Mısır denilince aklınıza ilk ne geliyor? Peki ya Antik Mısır denilince? Antik çağın en eski, en büyük uygarlığı sayılabilecek kadar yaşanmışlıklarla dolu Mısır, yüzyıllar boyunca çözülemeyen gizemli geçmişi her zaman merak uyandırmıştır. Geçmişte var olmuş her uygarlık gibi Mısırlılar da kendi iletişim yöntemleriyle geleceğe, yani bizlere birçok izler bırakmışlardır. Bu izleri el yordamıyla inşa ettikleri tapınaklar, görkemli yapıtlar veya merak konusu uyandıran yazıtlar ile günümüze kadar taşımışlardır. Hayranlık duyulan bu görsel yapıtlara bazen tesadüfen, bazen de uzun çalışmalar sonucunda rastlanır. Mısır'da tesadüfen rastlanan Reşit Taşı olarak da bilinen Rosetta Taşı da heyecanlandıran bir keşif olmuştur. 1799 yılında keşfedilmiştir. Fakat M.Ö. 196 yılında yazıldığı tahmin edilmektedir. Taşın ağırlığı 760 kilodan fazla, net olarak bilinmemekle birlikte granit ve siyah bazalttan oluştuğu düşünülmektedir. Taşın üst kısımda resimli yazı olan hiyeroglif, orta kısımda keşfedilmemiş bir dil, alt kısımda ise antik Yunan diliyle yazılmış bir takım metinler vardır. Dikkat çeken ayrıntı ise 3 ayrı dilde yazılmış bu metinlerin aynı anlamı ifade etmesidir. Bu benzerlik çok sonra fark edilse de hiyerogliflerin çözümünü kolaylaştırmıştır. Müzede sergilenen bu taşın üzerinde görünen geçmişin izleri birçok dil bilimcinin de dikkatini çekmiştir. Fransızlar ve İngilizler bu taşın sırrını çözmek için hep yarış halinde olmuşlardır. Fakat hiyeroglif ile yapılan sembollerin sırrını çözen ilk kişi Fransız dil bilimci olan Jean-François Champollion olmuştur. Rosetta taşı aynı zamanda hiyeroglif yazısının esrarını çözen taş olarak da bilinmektedir. Bu keşif ile birlikte Mısır dil bilim kavramı ortaya çıkmıştır. General Meno her ne kadar her şeyimi alın ama o taşı kimseye vermem, bu taş benimdir dese de Rosetta taşı İngilizlerin eline geçmiş ve Londra'ya, oradan da British Museum'a gönderilmiştir. Rosetta taşının bu keşfi bilim insanlarını başka bir keşfe sürüklemiştir. Bu keşif 1900'lü yılların başında Winnipeg Üniversitesi'nde gerçekleşiyor. Winnipeg Üniversitesi'nde yapılan araştırmalar sonucu Antik Mısır'da bir tapınakta bulunan eşyalar üzerinde hiyeroglif yazılara rastlanıyor. Arkeologlara göre yazılardaki ölümünden sonra tahta geçen üvey oğlunun firavunlar listesinden ve Mısır tarihinden tamamen sildirmeye çalıştığı kadın Firavun Hatşepsut'tan başkası değil. Böylelikle tarihte gizlenmiş bir sır gün yüzüne çıkıyor. Hikayenin en ilginç tarafı ise izleri tarihten silinmeye çalışan Hatşepsut'un Antik Mısır'a altın çağını yaşatmış olmasıdır.
Mısır halkı her zaman firavunların anne tarafından soylu kan taşımanın önemli olduğuna inanmışlardır. Bu yüzden erkekler ancak tam soylu bir kadınla evlenerek firavun olabilme hakkına sahip olabilmişler. Aslında Antik Mısır'da yasal olmasına rağmen bir kadının firavun olması temel inançlar sebebiyle kabul edilmiyordu. Çünkü firavunlar Horus, Osiris ve Amon tanrılarının temsilcisiydi ve Mısır halkı bu tanrıları sadece erkeklerin temsil edebileceğine inanıyordu. Bu yüzden de soylu kadınlar sadece kraliçe olma şansına sahipti. Tam burada aklımıza şu soru gelebilir. Hatşepsut nasıl firavun oldu? Antik Mısır'da tahtın ailede kalması için aile içi evlilikler yapılırdı. Bu yüzden de Hatşepsut üvey kardeşi 2. Totmos ile evlenmek zorunda kaldı. O dönemde kocası aracılığıyla ülkeyi kendisinin yönettiğini düşünenler olduğu söyleniyor. Hatşepsut'un hiç oğlu olmadı. Eşi öldükten sonra üvey oğlu 3. Totmos'un henüz küçük olması sebebiyle onun naibesi oldu. Ve böylelikle firavun olma yolunda ilk adımını atmış oldu. Daha sonra halkı Tanrı Amon'un kızı olduğuna inandırarak kendini firavun ilan etti. Halkın firavun anlayışı kuvvetli, güçlü bir erkek modeliydi. Hatşepsut da kendi kadınsal duygularını bir tarafa bırakıp halkın önünde güçlü erkek lider modeli olmaya çalıştı ve hatta takma sakal takıp erkekler gibi giyinmeye özendi. Hatşepsut'un bütün kabartmalarında sakallı bir erkek modeli görmek mümkündür. Tabi bütün bunları sadece tahta kalmak için değil, gerçek bir firavun olup ülkesini en iyi şekilde yönetmek için yapmıştır. İstediği gibi de oldu. Mısır en zengin, en gelişmiş dönemlerini Hatşepsut firavun iken yaşadı. Barışçıl politikalarla ülkeyi refaha ulaştıran Hatşepsut, kimsenin ayak basmadığı Punt ülkesini keşfe gitti. Punt ülkesinden mür ağacı, altın, fil dişi ve çeşitli egzotik hayvanlar getirerek ününü ve liderliğini halkına kanıtladı. Öyle bir hikaye ki Rosetta taşını bulan ve taşı İngilizlere vermek istemeyen General Menu'dan tutun da hiyeroglif yazısının keşfiyle ortaya çıkan Hatşepsut da aynı kararlılığı dünyaya göstermiş. Hatşepsut'un yaşadığı dönemde toplumsal baskılara boyun eğmediği gibi taşın önemini bilen ve taşı okuyan General Menu ve Jean-François Champollion da İngilizlere karşı kararlılıklarını göstermişlerdir. Çünkü imkansızla imkan dahilinde olanın arasındaki tek fark insanın kararlılık derecesidir. Hiyerogliflerin çözümüyle gün yüzüne çıkan Firavun Hatşepsut her ne kadar tarihten silinmeye çalışılsa da yüzyıllar sonra yine adından bahsettirmeyi başarmıştır.